Echo. Dory Soprano Show, ladies and gentlemen, welcome.
Kulaklarım tıkalı artık etrafımı saranları. Zehirledim kanımı hemen tüm yarasaları. Dinlemiyorum anlattığınız bu masalları. Uykuya daldığında rüyalarına kara basarım.
Mary Jane aşk mı? Azdı bu geçirdiğin kaçıncı rhyme spazmı? Hayatımda altı kez üst üste olan iki şey var: Jokzilla ve uyuşturucu müptelasından başka bir şey değilsin benim için. Punch ile dissin anlamını bilmeden bir daha söz karalamasan olmaz mı? Garda karşılaştık sanıyorsan halüsinasyon görmüşsündür aslında. Biliyordum tren gibi yük çektiğimi de iyi oldu bu öküz itirafı. Aramızda kalsın. Senden 48 kilo fazla, 10 sene büyük ve 18 sene eskiyim, hiç şansın var mı? Açtım ağzımı ve taştı sabrım, dur kaçma soprano şakalan sakinim sahi çakma kokainadan başka kaç çalıntı parçam vardı. Söylemesem çakmazlardı ama işim punch ve de bu çapraz kafiyelerle olayım yok çarşaflarla. Seni harcarım oğlum ben rhyme altın takıyorlardı maşallahına. Çok pardon, rhyme yaptığını sanıp saçmalarsın. Sahte dolarlarla fotoğraf atmasan harbiden paran çok sanarsın. Ama 100 kişiyle karşıma çıkamazken nasıl dayayacaksın silah şaka ama Mary Jane'i Spider-Man'e yazdığını söylediğin gibi buna da inanacaklar mı? <laughs> Çok çakalsın. Keşke hiç Joker'e bulaşmasaydım dediğine eminim. Bu şapkadan tavşan çıkartmam lan, yok şakam tırs. Kelimelerim pıs, şu desibeli kıs da kafamızı dinleyelim. Nakaratı kuzenine yazdırmışsın, Miami Yasin'den çalan hırsız. Hiç peşinde koşsam pop rap yapabilirim değil mi çok net. Ama diyorum piyasaya fuck that shit. Ya sohbet çöpek gitti. Rhyme flow rap son teknik. Android yok iRap, çift işlemci değil dört çekirdekli beynim ve rock klasik too limited let's go. Dengim yok derdim bol para ve metropolde getto çetesi gibi poz vermek olsaydı bunu çoktan başarırdım. Kafana sok soprano. Çok kolay olmadı mı bu rekor? Go home Yankee, dön eve defol. Wu-Tang çay içmiyormuş vaylen. Sen demesen bilmiyordum aynen. Ama 2010'lu gençlerin ot içmelerini savunduklarını zannetmem. Onlar yaşıyordu bunu manen. Sen reklam ediyorsun halen ve kim ne kullanırsa kullansın çocukları zehirlemene müsaadem yok. Eğer olayın buysa madem niye değişip duruyor ifaden? Mary Jane bir hatun olmadığına göre sana müebbet verdim irademdi. Şunu bil, hiç kimse idolüm değil. İçine çekildiğim bu polemiğin arkasına saklanma izinden gittiğim şeyin adı başarı ve başarı da bugün Spotify ile ölçülmüyor ki. Boynundaki platin giyotin piyon fil kale at bana şah çekemez umrumda değil all day smoke weed. Durduğum yer kompleksi kopillerin asla ulaşamayacağı bir Jokzilla kalesi ve de kapıdakileri smokinle mezara gömüyorum lan hepsi fosil. Aramızdaki farkın ismi çap. Paranın bir çağın en kötü rapçisi bana dikildi şansıma. O nasıl bir ses sana ototune şah. Sen diss yapma, sen Twitter'a yaz. Hatta kasma hiç klozete bırak. Mikrofona kusma bir poşete çıkar. Senin gibiler asla rakip olamaz bana.
Kulaklarım tıkalı artık etrafımı saranları. Zehirledim kanımı hemen tüm yarasaları. Dinlemiyorum anlattığınız bu masalları. Uykuya daldığında rüya.
Karabasanım. Kulaklarım tıkalı artık etrafımı saranları. Zehirledim kanımı hemen tüm yarasaları. Dinlemiyorum anlattığınız bu masalları. Uykuya daldığında rüyalarına karabasanım.